S S S! Komutanım, ruhun şad olsun, için rahat olsun. Ailem ve memleketim emin ellerde. Teşekkür ederim.
Eş ailesi seviyor. O bizim
Şu an aklından geçen duyguları tahmin ediyorum her taraftarımızın. İçinde yaşadığı.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten siz her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Bugün de Eskişehirspor için güzel bir başlangıç. Benden hepinize sütlaç.
Üstüme iyilik sağlık dostlar, cezayı yapan kötü dostlar, dostlarımıza bakın. Hey hey hey, asıl küreklere denizci, hey hey, asıl küreklere denizci, hey hey, yelkenler açılsın erkenden, hey. Yola bana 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 soru çözün hadi bırak onu bunu çabuk gel bana. Asıl küreklere denizci, hey hey, asıl küreklere denizci, hey hey, yelkenler açılsın erkenden.
Uçuyorum burada, dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada. Başımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum. Süzülerek, süzülerek, süzülerek uçuyorum burada. Oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarı.
Yok zaman dedi kabinde. Kalmaz yarına. Vakit az pek yok zaman. Her şey bugün, her şey yaşanan.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş şampiyonu Eskişehirspor. Bu şehir, bu taraftar sizlerle gurur duyuyor. Tüm futbolcularımıza.